İki gözüm aynı şeyleri tekrarlatma bana. Leyla.
Baba.
E, savcı senin bir gün daha kalacağını söylemişti. Ne oldu? Ben konuşayım savcıyla.
Yok yok hayır, gitme hiçbir yere. Gerek yok. Küçük bir sürtüşme oldu ama ben gerekeni yaptım zaten. Savcı da büyüsün istemedi olay. Töze de bir şey yapamaz artık, gözü korktu. Merak etme.
Ne vay arkadaş. Ulan biz de ortalıkta adam diye reis diye geziyoruz ya.
Senin omzundan yük almak lazımdı. Ben de aldım. Kendi kendime yetiyorum artık. Aklın kalmasın.
Peki Leyla reis.
Hazırsanız çıkalım Leyla Hanım.
Tamam.
İkinizi de çıkaracağım dışarıya.
Allah sevdiği kulunu üzmeden mükafatlandırmazmış Cezayir. Ha gayret dayan.
Gayret gayret nereye kadar kurban? Artık dayanamaz hale geldim de.
Ama dayanıyorsun işte bak. Demek ki kaldıramayacağın yükün altında değilsin.
Bizim Leyla'yı içeride koruyacak birilerine ihtiyacımız var.
Halledilmiş bil. O iş bende.
Ama öyle birkaç kişi falan değil. Bundan sonra saçının tekinin bile yere düşmesini istemiyorum.
Tamamdır. Ben bizzat ilgileneceğim. Bu arada az evvel Atakan'la konuştuk. O da ben bu meselenin üzerinde duracağım dedi.
Hadi kızım seni eve bıraksınlar gittiğinde.
Hadi yavrum, hadi çocuğum, hadi yavrum.
Bu Behçet midir nedir? Bugün ofise geldi.
Hayırdır, bir densizlik etmedi inşallah.
Yok densizlik etmeye etmedi. Ama öyle çat diye geldi masaya oturdu. Şunu bir araştırın. Neyin nesi, kimin fesi, kimin ne güreşiyor, kimin sırrını tutuyor. Bir öğrenelim de.
Var o işin içinde bir Çapanoğlu. Var olmasına da ben konuşup seni iyice celallendirmek istemedim.
Var, var. Bakalım arkasından Erman mı çıkacak, Cancal mı?
Kafanda bir şey var mı Cancal için?
Var. Olmaz mı?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.